Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız ve değerlendireceğiz. Bakalım bu hafta neler olabilir sizlerin hayatında, hayatınızda neleri bilmeniz gerekiyor. Bunlara bakacağız, tek tek değerlendireceğiz. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakınız arkadaşlar. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Bir de şunu belirteyim. Ağustos ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. İzleme, izlemeyen arkadaşlarım varsa. Evet. Bugün biraz yorgunum. Sesim çok iyi çıkmıyor olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Evet. Başlayalım bakalım sevgili Başaklar. Sevgili Başak Burcu, bu hafta sevgili Başakların hayatında neler olabilir? Niyetlerimiz bu yönde. Neleri bilmeleri gerekiyor? Tabii burada her zaman olasılıkları değerlendiriyoruz. Evet, Başak Burcu haftanın enerjileri. Evet. İkinci destemizden de alalım. Başak arkadaşlarım için olası gelecek. Bu hafta onların hayatında neler olabilir? Başak Burcu. Evet, son destemizi de alalım. Başak Burcu için olası gelecek. Bu hafta Başak arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet sevgili Başaklar, şöyle alalım. İlk kartımız neymiş? Oo, para kralı çıktı arkadaşlar. Parasal konularla alakalı çok güzel şanslar, fırsatlar sizleri bekliyor. Evet, şöyle yapalım. Kadraja giriyor sanırım, evet.
Evet arkadaşlar, sanki para kralıyla alakalı artık miras mı geliyor, bir şeyler mi oluyor? Ee, iş kariyer anlamında şanslar, fırsatlar mı var? O liderlik koltuğuna mı oturuyorsunuz bakın? Evet, belki buradaki kişi siz olabilirsiniz, neden olmasın? Çok emek harcadıysanız, belki, e, kendi işinizi kurmak anlamında, e, ya kurmak istiyorsunuzdur ya da, e, bir işiniz vardır, onu büyütmek istiyorsunuzdur. Enerjiler çok iyi. E, tam da mükemmel zamanlama. Sanki para konularıyla alakalı bir, e, hani düğmeye basılmış ve sizler için çok güzel şanslar, fırsatlar geliyor bakın. Ve kral kartıyla geliyor. Yani liderlik vasfıyla geliyor. Ee, bu zaman diliminde belki bir yerde çalışıyorsanız hani bir terfi alabilirsiniz, statü atlayabilirsiniz ya da kendi işinizde, gücünüzde sanki değişim dönüşüm enerjileri var iyi yönde. Hani daha fazla para kazanmak, daha iyiye gitmek, daha kaliteli işler çıkarmak anlamında ee, ve liderlik koltuğunuza oturuyorsunuz bakın kendinizden emin. Bu kart tuttuğunun altın olması demektir. Siz de sanki öyle bir şey olacak ki hayatınızda, hani bilmiyorum anne tarafından baba tarafından bazen miraslar olabiliyor. Uzak akrabalardan bile, e, olabiliyor. Duyduğum çok kişi var. E, o yüzden, e, para konularıyla alakalı bir, e, yeni başlangıçlar, yeni güzel başlangıçlar. Hani belki paranızı iyi değerlendirdiniz bu anlamda, bunu da temsil edebilir. Ve tabii kral kartı olduğu için çok güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Ve tabii saraylı kartı olduğu için bu kişi sizin hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın para kartlarında. Çok güzel enerjiler çıktı gerçekten de. Evet, Boğa, Başak, Oğlak Burcu'nu temsil ediyor bu kart. Yani hayatınıza girebilecek kişi sizin gibi para grubundan olabilir sevgili Başaklar. Şefkatli, işini bilen, karizmatik ve aklı başında bir kişiliği temsil ediyor bakın. Ya da bir arkadaş da girebilir hayatınıza bu anlamda. Büyük bir başarı zamanı, maddi güvenlik ve bolluk diyor. Bolluk, bereket geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Tuttuğunun altın olması, her şeyin çok güzel sonuçlanması, destekleyen bir ebeveyn veya eş. Tabii bu anlamda ya siz bu enerjilerdesiniz, güçlü enerjilerdesiniz ya da sizin arkanızda sizi kollayan, size destek veren, özellikle parasal anlamda kişiler de olabilir. Hani belki patronunuz vardır, size terfi ettirir ya da e, biri araya girer, güzel bir işe girebilirsiniz. Çok güzel çıktı.
Çalışanlarını mutlu eden biri diyor bakın aynı zamanda da. Yani öyle bir işe gireceksiniz ki belki gerçekten de e, o çalışanlarını gerçekten de memnun eden bir patron olacak. Belki o patron da siz olacaksınız yani. Çok güzel çıktı. Evet, statü atlama, büyüme, çoğalma enerjileri, tuttuğunun altın olması dediğim gibi. Burada da e, biraz dengesizlik var arkadaşlar. Bu her konuyla alakalı olabilir. Bir durumla alakalı, bir halle alakalı e, yine para grubundan çıktı. Burada da bazı arkadaşlarım için her şey yolunda giderken bazı bir kısım arkadaşlarım için de biraz para konularıyla alakalı aşırıya kaçma, çok para harcama, e, haddinden fazla e, ne bileyim belki bir şeyler alma, ihtiyacınız olmayan şeyleri alma. Bunlar olabilir, bunlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Tabii şu anda yaşadığımız durum dolayısıyla zaten dikkat etmemiz gerekiyor para konularıyla alakalı. Hani burada evet bazen bazı başaklar için her şey yolunda gidiyor. Bazı başaklar için de bir şeyleri e, dengeye sokmaya çalışıyor bakın burada figür. Bu para konularıyla alakalı da olabilir. Aynı zamanda farklı konularla alakalı bir e, denge durumu da olabilir. Dengesizlik e, aslında dengesizlik durumu da olabilir. Mesela ilişkilerde dengesizlik, tutarsızlık. Ya da her neyse hayatınızda bir, bir şeyleri yoluna sokmaya çalıştığınızı gösteriyor bu kart. Ve diyor ki çok fazla veya birkaç işte çalışmak. Ha, belki kendinizi idame ettirmeniz için böyle burada bakın hokkabaz gibi elinde topları tutuyor, bir yandan da ipte yürüyor. Yani belki bütçe, bütçede zorlanan arkadaşlarım da olabilir ya da hayatlarında başka bir şeyle alakalı zorlanan arkadaşlarım olabilir. Hayatınıza denge ve eğlence katma ihtiyacı diyor. Değişik öncelikleri dengelemek, evet biraz sanki önceliklerinize bakmanız gerekir arkadaşlar. Çok mu para harcıyorsunuz? Gereksiz yere para harcıyor musunuz? Buna bakın. Bütçeyi denkleştirmek diyor bakın. O bütçede biraz sanki sıkıntılar var. Bunlara dikkat. O arkasından da kupa kartları geldi arkadaşlar. Kupa yaveri. Yani ilişkilerle alakalı da şanslar, fırsatlar sizi bekliyor. Burada da zaten para grubundan biri olabilir demiştik hayatınıza giren. Ee, bir dost, bir kadim dost ya da arkadaş da olabilir demiştik. Ee, burada da sanki ilişkilerle alakalı yeni şanslar, fırsatlar ve su grubundan gözüküyor arkadaşlar. Aniden hayatınıza biri girebilir bakın. Yengeç, akrep, balık burçlarından olabilir bu sevgili başaklar.
Burada da tabii duyarlı, açık kalpli, e, anı anına uymayan bir e, figürden bahsediyor. Yani e, bu kişiyi böyle temsil ediyor. İlişkilerle ilgili mesajlar, yeni duygusal deneyimler. Bakın yeni duygusal deneyimlere açık bir zaman dilimi şu anda sizler için. Yani o beyaz atlı prens gelebilir, hayatınıza dokunabilir. Ya da hayatınızdaki kişiyle daha ileriye gitmek olabilir arkadaşlar. Romantik bir karşılaşma diyor, sosyal davetler veya etkinlikler. Yani burada e, bir e, sosyal bir çevreye giriyorsanız, biraz etkinliklere gidiyorsanız bu kişiyle orada da karşılaşabilirsiniz bakın. İlişki açısından. Ve aynı zamanda tabii psişik yeteneklerinizin de güçlenmesini temsil ediyor. Böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ya da spiritüel konularla ilgileniyor musunuz? Ee, o psişik yeteneklerinizin yüksek olduğu bir zaman dilimi, hislerinizi, sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir zaman dilimi sevgili Başaklar. Oo, burada da ateş elementi çıktı bakın, kimya kartıyla. Ruhunun sesini dinlemeye devam et. Evet, evet, iç sesinizi dinleyin arkadaşlar. Burada da sezgi demiştik. Burada da iç sesini dinle dedi. Yaklaşan güzel bir başlangıcın habercisi diyor bakın. Bu ikili ilişkilerle de olabilir arkadaşlar. Yaklaşan güzel bir başlangıç sizler için ya da iş kariyer anlamında da olabilir. Samimi, sadık, eğlenceli, ilham veren bir kadın. Yani bir kadının e, vasıtasıyla bir işe girmek, bir kadından yardım almak. Bu bir dostunuz olabilir, ailenizden biri olabilir, ailenizin size desteği olabilir, sevdiklerinizin desteği olabilir. Ani bir giriş yapan bir sevgili de olabilir bakın. Burada da çıktı, burada da çıktı. Evet, ölüm kartı çıktı. Bitişler var hayatınızda. Bitmesi gerekenler bitecek sanki. Diyor ki, tamamlanmış bir döngü. Evet, bazı arkadaşlarım bir döngüyü tamamlamış arkadaşlar. Bir olayın ya da ilişkinin geri dönüşü olmayacak şekilde sonlanması. Sıfırdan başlangıç yapmak. Beklediğinin tersi yönünde bir haber. Yani burada değişim ve dönüşüm enerjileri sizi bekliyor arkadaşlar. Belki ilişkilerde, belki iş kariyer anlamında ya da hayatınızda başka durumlarla alakalı. Ee, bir şey sanki bitecek artık. Bitiş enerjileri var. Onun yerine güzel, yeni, taptaze enerjilerle buluşacaksınız. Bu, yani bu bağlamda bir ilişkiyi bitirmek, bir işi bitirmek ya da bir kariyeri bırakıp başka bir kariyere gitmek de olabilir. Değişim dönüşüm enerjileri var arkadaşlar.
Bakın burada da bir değişim dönüşüm var doğum kartıyla. Diyor ki acısız doğum olmayacağını hatırla, bir kriz durumunun çözülmek üzere olacağının habercisi ve başlangıçlar diyor. Evet, sanki hayatınızda yeni başlangıçlara bakın iki kartta destekledi. Biri, biri ölüm dedi, biri de doğum dedi bakın. Yani o kadar enteresan oldu ki arkadaşlar. Biri ölüm dedi, biri doğum. Yani sizin artık e, yeni e, enerjilere kendinizi açmanız gerekiyor. Bir şeyleri geride bırakmanız gerekiyor. Sıkı sıkı tutunduğunuz şeyleri bırakın arkadaşlar. Bunu temsil ediyor bu iki kartta. Evet, bitmeyen hikaye dedi bakın. Burada da hemen hemen aynı enerjiler var. Artık bir şeyleri bitir diyor. Çünkü biz bazen e, aynıda kalmak için bir şeyleri bitirmek istemiyoruz. Çünkü e, aynıda kalmak bizim için güvenli gibi oluyor. Öyle hissediyoruz. Ve yeni bize ne getirecek? Bunu bilmediğimiz için endişe duyuyoruz. Ama burada diyor ki artık bir şeyleri bitirmen gerekiyor. O bitmeyen hikayeyi bitir diyor. Ve kurban algısında olma diyor. Devam edelim. Evet, biraz kestirme zamanı dedi. Şöyle şurada bir ay var. Bir de bir böyle kedicik gibi bir şey var. Biraz kendinize çekilme zamanı. Geri çekil diyor. Geri dur, kendini dinle diyor. Demek ki buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Yenilenme, canlanma, bol bol hayal kur diyor bakın bir de. Sanki bu değişim dönüşüm enerjileri bakın size o canlanmayı getirecek. Biraz kendi kabuğunuza çekilmeniz iyi olacak. Belki gerçekten de böyle hissediyor da olabilirsiniz. Ve huzur geliyor bakın. En son kartınızda huzur çıktı. Ve haberler var bakın. Bir güvercin var. Bir zeytin dalı var burada. Çok güzel. Ee, küsler barışabilir. Bir zeytin dalı uzatılabilir. Ya da çok uzakta olduğunuz akrabalarınız, e, ne bileyim arkadaşlarınız varsa onlardan haber alabilirsiniz. Partneriniz varsa ondan haber al- alabilirsiniz uzaktaysa. Huzur kartı diyor ki bakın, uyum, keyif ve ahenk. Uyumu, keyfi ve ahengi yakalayacağınız bir zaman dilimi. Çok güzel çıktı. Evet. Şimdi Tanrıça kartlarımızdan da mesajlarımızı verelim. Bakalım ne diyor kartlar. Dışarı çık diyor. Evet, biraz hava almaya ihtiyacınız var sanki sevgili Başaklar. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al diye bir nasihat geldi size. Evet, eril ve dişillerden de mesajlarımızı verelim bakalım.
Eril diyor ki, kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Burada sanki ayrılık rüzgarları var arkadaşlar. O yüzden Eril sanki dişilini çok özlüyor. Dişil ne diyor? Beni kendinden uzaklaştırma diyor dişil de bakın. Hani Eril'in e, ne yaptığını bilmiyorum ama dişil enerji sanki e, sıkıntılı ve hani böyle yaptıkça beni kendinden uzaklaştırıyorsun diyor bakın. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.